Merhabalar. KPSS ortaöğretim sonuçları çok kısa bir süre sonra açıklanacak. ÖSYM'nin sitesine girdiğiniz zaman sonuçların 24 Aralık 2020, yani bundan 2 gün sonra Perşembe günü sonuçların açıklanacağını görüyorsunuz. Dolayısıyla hazırlıklı olun değerli dostlarım. Çok büyük bir ihtimal sabah 9 saatlerinde sonuçların açıklanmasını bekliyoruz. Sonuçlara nereden ulaşabiliriz derseniz, ÖSYM'nin kendi sitesine girdiğiniz zaman sonuç ekranına tıkladığınızda kendi TC numaranız ve aday şifrenizle sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Lütfen yorumlar kısmından da sonuçlarınızı bana yazın. Burada bir birikim oluşturuyoruz. Daha evvel 2 gün önce çektiğimiz bir videoda örneğin sağlık atamalarında orta öğretim taban puanlarını sizlere göstermeye çalıştım. O videoyu da burada açıklamalar kısmında size bırakacağım. Sizin için bir referans olur. Orta öğretim sınavı sonucunuza göre nerelere atanabilirsiniz? İstediğiniz bölümlere atanmak için kaç taban puan lazım vesaire, bunları görebiliyorsunuz değerli dostlarım. Siz de sonuçlarınızı, puanlarınızı, sıralamanızı yorumlar kısmından yazabilirseniz ben de onlara bakıp topluyorum. Taban puanlar kaç olabilir diye bir araştırma yapıyorum değerli dostlarım. Sizden önceki sınav sonucuna göre yani 2018 KPSS ortaöğretim sonucuna göre Sağlık Bakanlığı 12.000 personel atamasını yaptı. Dolayısıyla bundan sonraki atamalarda örneğin o grup 2018 sınavı artık geçerli olmayacak. Yani 2020 ile 2022 arasında sizin aldığınız bu sınavda aldığınız sonuçla atamalarınız inşallah değerli dostlarım yapılacak. Dolayısıyla önemli bir sınav. Umarım sonuçlar açıklandığında istediğiniz gibi gelir. 24 Aralık'ta birlikte de konuşuruz. Yine bu videonun altında yorumlar kısmında bekliyorum değerli dostlarım yorumlarınızı. Bakalım bundan sonraki atamalar için bölümlerin taban puanları ne olabilir? Birlikte bir konuşmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, bilgilendirme videom bu kadar değerli dostlarım. 24 Aralık Perşembe günü tekrar sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Değerli günler arkadaşlarım.